aslında özel olarak sizlerin katkılarını ve değerlendirmelerini merak ediyorum. Ve ben konuya aslında Şule Hanım'la başlamak istiyorum. Şule Hanım, programın genel değerlendirmesine baktığınız zaman iki kampımızda da arkadaşlar zaten birebir ziyaret ederek arkadaşlarımızla gözlemlediniz ki şu anda da aynı şekilde programı birebir takip ediyorsunuz. Nasıl bir değer sunmuştur Architecht'te Train and Work kampı? Neler söylersiniz?
Merhabalar tekrardan. Programı aslında biz Kuveyt Türk bünyesindeyken başlatmıştık. Kuveyt Türk'te Bilgi Teknolojilerinden sorumlu Genel Müdür Yardımcımız İrfan Yılmaz sponsorluğunda aslında bu proje başladı. Hatırlarsınız, pandemiden sonra teknoloji sektöründe çok ciddi bir hareketlilik oldu. Yani artık Türkiye'de ikamet edip yurt dışında görev alma opsiyonları, yani teknoloji alanındaki yeteneklerin, fırsatların çok daha arttığı bir döneme girdik aslında. Biz de Kuveyt Türk olarak özellikle son 4-5 yıldır teknoloji tarafındaki insan kaynağımıza ciddi yatırım yapıyoruz ve o alanda da büyümeye devam ediyoruz. Bütün şirketlerde olduğu gibi bizim açımızdan da teknoloji tarafında o yeteneği bulabilmek, o doğru insanı yakalayabilmek çok kolay değil açıkçası. İlk çıkış noktası buradan başlıyor aslında. Bir yandan da Fatih Hocam'ın söylediği gibi aslında üniversitelerdeki eğitim, bazen biz bölüm bitiriyoruz ama gerçekten o işi mi istiyoruz kısmında çok emin olamıyoruz. Yani bizim şimdi Nil Hanım bahsetti, ikinci kamp dönemi devam ediyor ama program içerisinde gerçekten çok farklı disiplinlerden arkadaşlarımız vardı. Tıp öğrencisi vardı, işte mekatronik vardı, farklı kimya, matematik zaten belki alıyorduk ama kimyaydı, işletmeydi. Hani direkt yazılım dünyasına geçmek isteyen arkadaşlarımızla karşılaştık aslında bu program sayesinde. Dolayısıyla bizdeki ihtiyaç önce böyle başladı. Yani acaba biz yetenek olarak böyle bir programla ilerleyebilir miyiz diyerek AVD danışmanlıkla aslında yollarımız kesişmişti. Sürece başladık. Başlarda böyle zorlandığımız taraflar oldu ama bence geldiğimiz nokta itibariyle karşılıklı hem katılımcıları hem de bizi çok ciddi deneyimlerimiz olduğunu düşünüyorum burada. Katkıları da olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlara da yine aynı şekilde. Bizim açımızdan baktığımızda biz geçen sene yaklaşık 150 arkadaşımızı bünyemize dahil etmişiz. Bunların 20 tanesi bu Train and Work programından geliyor. Ve bu süreç içerisinde arkadaşlarla sizin söylediğiniz gibi bir araya geldik. Onların o kenetlenmiş halleri, bir arada olma durumları gerçekten çok kıymetliydi bence. Çünkü tıp okumuş ya da işte matematik mühendisliğini bitirmiş, inşaat mühendisliğini bitirmiş arkadaşlar yazılım dünyasına gönül vermişler aslında ve kendi başlarında aslında bir uğraş da içerisindeler. Kendi sitelerini yazanlar vardı, ailesine bir takım çözümler bulmaya çalışanlar vardı. Kendi dünyalarında aslında bu alanda ilerlemeye çalışan arkadaşlarla tanışma fırsatımız buldu. Biz insan kaynakları olarak hep deriz ya, Gerçekten insanın doğru işe odaklanabilmesi, sevdiği işi yapabilmesi çok kıymetli. Bu arkadaşlarımız aslında öyle arkadaşlardı. Yani hangi okuldan mezun olursa olsun ya da hangi bölüm bitirmiş olursa olsun yazılım dünyasında devam etmek konusunda bir kararlılığı olan, bu alanda kendi çabalarıyla bir yerlere gelmeye çalışan arkadaşlarımız da sizin vesilenizle de aslında onlarla bir araya gelmiş olduk. Dolayısıyla 6 aylık da uzun bir yolculuğumuz oldu baktığımızda. Bugün bu arkadaşlarımızın sanırım içeride 3-4 ayı fiilen bitmiş durumda ve içerideki de onların hem adaptasyonu hem müdürlerinin onlardan memnuniyeti şu an gayet güzel gidiyor açıkçası. Günün sonunda biz aslında 20 arkadaşı istihdam ettik ama öncesinde çok daha fazlaydı bu sayı biliyorsunuz. Architecht'te istihdam edilmemiş olsa bile diğer arkadaşlarımızın da bu 6 aylık programı bitirmiş olmaları aslında çok kıymetli bence. Çünkü farklı sektörlerde, daha doğrusu farklı bankacılık ya da teknoloji şirketlerine gitme fırsatı yakaladılar.
Hı hı.
LinkedIn'de böyle CV'lerinde ben bu alanı gördüm. Ve farklı şirketlerden de referansla bu arkadaşları yönlendirdiğimiz örnekleri de yaşadık beraber. O açıdan çok kıymetli açıkçası. Hem bizim şirketimiz açısından hem de arkadaşlarımız için çok faydalı olduğunu düşünüyorum ben. Şu an söylediğiniz gibi ikinci programı da bitirmek üzereyiz. Onların da halen değerlendirmeleri devam ediyor. Umarım bunu da böyle güzellikle kapatmak nasip olur diyelim bizlere.